Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Şan tekniğine dair ne, neden, nasıl gibi soruları cevapladığım bu oynatma listesinde bugün neden gırtlağımı kontrol edemiyorum sorusunun cevabını vereceğim. altı maddede bu soruyu cevapladım. Eğer bu soruyu hala kafanda çözemediysen videoyu sonuna kadar izlemeni de tavsiye ediyorum ve hazırsan videoya başlıyorum o zaman. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kanala hala abone olmadıysan abone ol tuşuna basmayı lütfen unutma. Seni de aramızda görmek istiyoruz çünkü. Ve ayrıca yüklediğim videolardan ilk kez sen haberdar olmak istiyorsan zil tuşuna basarak da bildirimlerini açmanı tavsiye ederim. Gırtlak diğer adıyla larynx, halk adıyla hançere, şan adıyla da ses kutusu. Gırtlak nerededir, görevleri nelerdir? Altı maddeye geçmeden önce ilk önce bu soruları cevaplamak istiyorum. Gırtlak tam elimi koyduğum noktada e, konuştuğumuz anda çok fazla hissettiğimiz kıkırdaksı bir yapıya sahip, dokulardan ve kaslardan oluşan oldukça oynak bir yapıya sahip olan bir organdır. Gırtlak o kadar hareketlidir ki gerçekten bu hareketlilik onun görevlerine de yansımıştır. Neden şan e, adıyla ses kutusu diyoruz? İlk önce bunu açıklamak istiyorum ve böylece birinci görevini de açıklamış olacağım. Gırtlak ses tellerini korur. Nasıl mı? Şöyle ki, gırtlak e, bir duvar gibi, bir çeper gibi ses tellerinin önünde bulunur ve kıkırdaksı yapıyı zaten elimizi koyduğumuz zaman da hissederiz ve böylece ses kutusu adını buradan almakta. Ses tellerini dışarıdan gelebilecek ve içeriden de aslında aynı şekilde gelebilecek, olabilecek bütün e, tehlikelere karşı korumakta. Gırtlağın diğer bir görevi de yutma esnasında, yutkunma esnasında nefes borusuyla yemek borusundan birbirine e, yuttuğumuz her şeyi ayırmaktan mükellef. Yani yediğimiz içtiğimizi nefes borusundan gırtlak sayesinde yemek borusuna doğru iletiyoruz. Yutun, yutkunmak sadece yemekle ilgili değil, e, tükürük buna da dahil ya da e, konuşurken yuttuğumuz her şey dahil, yani akıntı da dahil olmak üzere böyle bir göreve sahiptir. Gırtlağın diğer bir görevi ise e, artikülasyonda oldukça yine önem arz etmekte. Yani sesli ve sessiz harfleri üretirken gırtlak oldukça yine işimize yaramakta. Mesela H harfini çıkartırken ya da yumuşak G ya da G harfini çıkartırken ve birçok harfi çıkartırken, yani boğumlatırken, yani artiküle ederken, üretirken gırtlaktan çok fazla yine yararlanıyoruz. Belki de bu kadar fazla onun görevinin olduğunu bilmiyorduk ama bu videodan sonra daha fazla ona önem göstereceğinizi düşünüyorum.
Ve diğer bir görevi de şarkı söylerken, konuşurken, ses egzersizi yaparken, yani aslında sesi ürettiğimiz her an diyebiliriz. Ses üretiminde gırtlağın yine oldukça önemi var. Şöyle ki gırtlak en başta söylediğim gibi oldukça hareketli bir yapı. Kıkırdaksı bir yapı, yapıya sahip olduğu için e, çok hızlı manevraları var. Gırtlağın e, üç türlü konumu vardır, pozisyonu vardır. Yüksek, yani sıkışık bir pozisyon, orta, nötr pozisyon ve düşük, e, rahat pozisyon. Bu üç pozisyonu da eğer e, biz istemli bir şekilde kontrol edebiliyorsak işte o zaman gırtlağımızı kontrol, kontrol ediyor olabiliyoruz. Ve bunu yapabilmek de gerçekten çok büyük bir konfor alanı sağlıyor. Bilhassa şan eğitiminde gırtlak kaslarını e, eğitmeye çalışıyoruz ki şarkıyı, hatta egzersizler içerisindeki derinleşme hakimiyeti arttırabilelim diye. Gırtlak yukarı pozisyonda sıkışık bir pozisyondadır ve bu istemediğimiz bir pozisyondur. Çünkü gırtlak yukarı çıktığı zaman bütün hava yolu, yani e, ses yolu dediğimiz içerideki pozisyon daraldığı için sesin çıkış yolu da kapanır ve böylece gırtlak aslında bize çelme takmış olur. Gırtlak nötr pozisyonda, yani orta pozisyonda bizim aslında konuşmuyorken e, doğal sessiz halde durduğumuz andaki doğal nötr pozisyondur ve bu bize e, çok doğal gelmekte. Bunun için özel bir çaba harcamamaktayız. Düşük pozisyon dediğimiz en alçak pozisyon ise şan eğitiminde şan pozisyonunda aldığımız, almamızı istediğimiz en önemli pozisyondur ve bunu bu hale getirebilmek, yani gırtlağı düşük pozisyona getirebilmek için de belli egzersizler, bazı teknikler uygulamak gerekir. Gırtlak aşağıda olduğu zaman ses telleri en uzun, en güzel pozisyonuna gelir ve şarkı söylemek, yani ses üretmek için hali hazırda bizi bekler. Ama dediğim gibi diğer yukarı doğru olan bütün pozisyonlarda ses telleri ne yazık ki çok rahat bir şekilde çalışmaz. Eğer yaşınız gençse bunu şimdi anlamazsınız ama ileriki yaşlarda sesinizde ve özellikle kas disfonisi dediğimiz, yani gerilimi yaşamaya başlarsınız e, ve seste bir deformasyon olmaya başlar. Bu da dediğim gibi şimdiki yaşlarda belki de size e, geri dönüş sağlamazken ileriki yaşlarda ne yazık ki geri dönüşü olur. Gelelim gırtlağımı nasıl kontrol edebilirim sorusunun cevaplarına. Ben bu soruyu altı maddede inceledim ve bu maddeleri sizlere söylerken birer soru yöneltmiş olacağım ve soruların içerisinde de sizlere aslında cevaplar vermiş olacağım ve ilk maddeyi hemen sizlere soruyorum.
Şarkı söylerken, egzersiz yaparken, hatta konuşurken çenen serbest mi, sıkışık mı? Evet, çene gerçekten gırtlakla beraber oldukça e, değişebilen bir pozisyona sahip. Eğer şarkı söylerken çeneniz bu şekilde sıkışıksa ya da içerideyse ya dışarıdaysa, yani bir şekilde gerginse ne yazık ki gırtlak da yukarı, en başta söylediğim gibi sıkışık pozisyona bir şekilde gelmekte ve bu da sizin şarkı söylemenize e, ses üretim anında aslında size e, iyilik değil kötülük sağlamakta. Eğer şarkı söylerken, konuşurken çeneniz serbest olursa, e, daha salık, bakın açmak demiyorum, salık yani rahat. Eğer bu şekilde rahat olursa o zaman gırtlak seviyenizde, gırtlak konumunuzda aşağıda doğal bir şekilde e, konumlanacak ve sizin de bunu yapmak için de özel bir çaba sarf etmenize gerek kalmayacak. Lütfen kendinize tekrar sorun. Şarkı söylerken, egzersiz yaparken ya da konuşurken çenenizi sıkıyor musunuz, rahatlatıyor musunuz? iki. Şimdi sorduğum soru birinci soruyla bağlantılı olacak. Çeneniz yine bahsettiğim ses üretimi esnasında yukarıda mı, aşağıda mı? Yani yukarı doğru bir gerilim mi var, aşağı doğru bir salıklık mı var? Şimdi yukarı aşağı pozisyonu şarkı söylediğiniz anda eğer buraya çıkıyorsa bu yukarı olmuş olur. Ama eğer bu şekilde durabiliyorsanız bu aşağıda kalmış olur. Ve sizin yukarı ve aşağı pozisyonunda, e, pozisyonunuzda gırtlak yine içeride sıkışmakta ve yukarı çıkmakta. Bununla beraber dil kökünüz de yukarı çıkmakta ve bununla beraber ne yazık ki hiç istemediğimiz bir pozisyon yumuşak damağınızda kapanmakta. Yani bir çene hareketiyle dil kökü, e, bütün içerideki farenks, larynx, e, yumuşak damak hepsi birbirinin içerisine girdi. Domino taşı etkisiyle sıkıştı. Bunu istemiyoruz ve kendinize kontrol etmeniz için yine bir soru sormanızı istiyorum farkındaysanız. Çeneniz yukarıda mı, salık mı? Lütfen gırtlağı kontrol etmek istiyorsanız bu maddeyi kendiniz bir düşünün. Çünkü şarkı söylerken ses üretimi esnasında oraya gidiyorsanız doğru bir pozisyonda değilsiniz. Üçüncü maddem, üçüncü sorum olacak yine. Diliniz gergin mi yoksa serbest mi? Şimdi dil nasıl serbest olabilir, dil e, işte nasıl gergin ol- olabilir gibi bir soru soruyorsanız eğer kendinize şöyle düşünün. Şarkı söylerken, konuşurken eğer diliniz bu şekilde çok fazla serbestse e, Mesela şarkı üzerinden örnek verelim. Nehrim o gel ak yine, kelebek o gel uç yine. Ve diliniz çok dışarıdan gözüküyorsa, özellikle orta bölümü, bu demek oluyor ki diliniz çok serbest ve diliniz çok fazla kontrol dışında. O zaman ne yazık ki gırtlakla dil kökü birbirinin içerisine ucuca bağlı olduğu için gırtlak yine yukarı çıkarak gırtlağınızı kontrol dışı etmiş olursunuz ve yine sıkışık bir pozisyona geldiği için bütün hava yolu sıkışmış ve tizlere doğru çıkışta da zorlanacaksınız demek oluyor. Dilinizi nasıl kontrol edebilirsiniz ya da diliniz nasıl kontrol edilebilir? Ufak bir egzersiz göstermek istiyorum şimdi size. Bunu yaparken kendinizi hemen inceleyin. Melodim şu olsun. E, A, E, A, E. Şimdi bu E açık bir E. Gel derken ki kullandığımız E açık E pozisyonu. A normal bildiğimiz A. E, A, E, A, E. Koy elini tekrar buraya. E, A, E, A, E. Hissettin mi? Gırtlak bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. E'deyken dilin öne geldiği için gırtlak yukarı çıktı. A'dayken A'nın çıkış pozisyonundan kaynaklı aşağıya geri döndü gırtlak ve dilin de geri döndü. Amaç elini buraya koyduğunda dilinin hareketi minik hareketlerde olması. Yani E, A, E, A, E. Bir kere kapalı E'ye geri dönüş, açık E'den kurtuluş ve ufak gırtlak hareketleriyle. Ne demiştim? Gırtlak çok kıvrak bir kas, bir kıkırdaksı yapı. Onun hareketlerini minimal tutmamız lazım ve böylece dilinizin hareketleri de aslında serbest, gergin ve minimal olmasının e, bir işareti oluyor. Bilmem farkında mısınız? Bir kere daha göstermek istiyorum. Kendinize denersiniz. E, A, E, A, E. Bu yanlışı ama hissetmeniz açısından bunu yapın. Sonrasında şuna dönmeye çalışın. E, A, E, A, E, E, A dediğim pozisyondayken ufak dil hareketleriyle dilimi serbest bırakmıyorum. Dilimi çok germiyorum. Sadece gırtlaktaki o minik hareketleri takip ederek dil pozisyonumu gırtlağı kontrol edecek şekilde ayarlıyorum ve üçüncü maddeyi kendinize bence sordunuz. Dördüncü maddem yine bir artikülasyon organımla alakalı. Dudaklarınız gergin mi? Şimdi dudaklarım nasıl gergin olabilir? Hemen böyle kendimi düşünüyorum. Eğer şarkı söylerken ya da konuşurken, yani hani ses üretim esnasında çok fazla dudaklarımı e, belirgin bir şekilde artikülasyonu abartarak dudaklarımı gererek konuşuyorsam eğer, işte o zaman gırtlak yine yukarı çıkar ve sizi içeriden sıkıştırır. Tizlere doğru çıkışınızı zorlaştırır ve sesinizi ne yazık ki boğuk, sıkışık, itilmiş bir renge sürükler. Şimdi ufak bir deney yapacağız yine. Elimi yine gırtlağımın üstüne koydum ve bir ü dedim. Çok serbest dudaklar salınmış yapıyorum bunu. Bir kere daha ü.
Şimdi dudaklarımı biraz uzatacağım. Ü. Sıkıntı yok. Şimdi daha da fazla uzatacağım ve dudaklarımı o kadar uzatırken gırtlağımdaki gerilimi, pozisyonun sıkışmasını fark edeceğim. Ü. Bir daha yapalım. Ü. Bu kadar uzatmanız lazım ki içerideki değişimi fark edin. Çünkü dudaklarınızı en uzun, en gergin noktaya taşıdığınızda gırtlağınızın sıkıştığını, hareket ettiğini ve bütün ses yolunu kapattığını da fark edeceksiniz. Hemen kendinize bir sorun. Dudaklarım şarkı söylerken acaba nasıl? Ve beşinci sorum diğer bütün maddelerle ilişkili. Yumuşak damağınızı kubbeli bir şekilde kullanıyor musunuz? Neden mi? Eğer bu sorunun cevabını net veremiyorsanız işte o zaman yine gırtlak pozisyonunuzu, gırtlak kontrolünüzü elinizde tutamıyorsunuz demek oluyor. Eğer çene yukarıdaysa yumuşak damak kapalıdır. Eğer çenesi önde sıkışıksa yumuşak damak kapalıdır. Ee, bunları zaten eledik. Ama ben çenemi aslında serbest bırakıyorum. Boynumu güzel dik tutuyorum. Ama gırtlağımı yine kontrol edemiyorum diyorsanız yumuşak damağınızla kubbeli yani esner pozisyona geliyor musunuz? Şimdi çok önemli bir toplantıda, toplantıda olduğunuzu düşünelim ya da çok önemli bir derstesiniz. Çok ciddi bir ortam var. Ağzınız kapalı esniyoruz. Heh, eğer o kapalı, sessiz, sinsi esneme pozisyona geldiyseniz küçük dilinizi yumuşak damağınızın yukarı kalktığını, kubbe, kubbe oluşturduğunu ve gırtlağınızın da aşağı indiğini, yani doğal e, pozisyona indiğini fark edeceksiniz. Eğer bunu yapmıyorsanız gırtlak sizin kontrolünüzde değil ve bu pozisyonu sağlayabilmek için de o genişlikte kalabilmeniz lazım. Yani şu. Eğer bu pozisyondaysanız zaten her şey yoluna gidecek arkadaşlar. Ve bu soruyu yine sizlere soruyorum. Yumuşak damağınız kubbeli mi? Ve son maddem, ses üretimi esnasında vücudumda herhangi bir noktam, kasım gergin mi? Şimdi diyeceksiniz ki yahu gırtlakla ne ilgisi var bunun? Evet var. Yapılan araştırmalar göstermiş ki kaşınızı bile çattığınızda gırtlak geriliyor. Gırtlak gerçekten havadan nem kapan bir yapı. Ee, eğer sırtınızı kasıyorsanız gırtlak gerilir. Eğer karnınızı böyle sıkıyorsanız gırtlak gerilir. Ya da bacaklarınızı sıkıyorsanız gırtlak gerilir. Lütfen vücudunuz evet kontrollü olsun, aktif olsun ama gergin olmasın. Yani boynunuza doğru kendinizi germeyin. İşte o zaman gırtlak düşük pozisyona, yani Ses telinin en uzadığı, en e, hava yolunun en açıldığı pozisyona ne yazık ki gelemeyecek. Lütfen vücudunuzda bir gerginlik var mı? Özellikle bilhassa omuz, sırt ve göğüs ve boyun bu bölgelerde bir gerginlik var mı? Gırtlağınızı acaba bu yüzden mi kontrol edemiyorsunuz şarkı söylerken ya da ses egzersizi yaparken? Bunu bir düşünmenizi istiyorum ve bunları hemen rahatlatmanızı istiyorum. Çünkü başka şekilde gırtlağımı kontrol edemem. Evet, altı madde içerisinde umarım e, size cevap olabilecek bir madde vardır ki eminim vardır. E, sizlere sorular yönel- yönelterek cevaplar verdim. Umarım bu sorular işinize yaramıştır ve gırtlağınızı kontrol etmek için de sizlere ipuçları sağlamış olmuşumdur. E, gırtlak gerçekten bir tez konusu arkadaşlar. Özellikle ses eğitiminde, şan eğitiminde, doktora, işte e, yüksek lisans tezlerinde gerçekten uzun uzun incelenen bir yapı. Çünkü bununla beraber birçok şey değişiyor ve e, gerçekten eğitimin içerisinde oldukça önem arz etmekte. Yani buradaki anlattığım işte beş on dakika içerisinde gırtlağı nasıl kontrol edebilirimi bu kadar anlatabildim. <laughs> İsterdim ki daha uzun videolar olsun ama umarım sizler için faydalı olmuştur. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağıya ne, neden, nasıl gibi hemen yazın. Çünkü bundan sonraki videoları yine dediğim gibi sizler oluşturacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Sesinize de çok iyi bakın. Gırtlağınıza da çok iyi bakın. Başka videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.